Gebre otu,
Otu, iki yüz yıllık bağışıklık güçlendirici. Faydalarını kimse bilmiyor. Bulmaca çözenlerin mutlaka karşısına çıkan gebre otunun, bir sürü farklı ismi vardır.
Gebre
Otu kapari olarak da bilinir ve ülkemizde yeni yeni popüler olmaya başlamış olsa da, aslında dünyanın birçok farklı yerinde yıllardır tüketilmektedir.
ülkemizde yaygın bir şekilde yetiştirilir.
Gebre otu, ihracatı yapılan bir bitkidir. Türk damak tadına pek uygun olmadığı düşünülmektedir. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım.
Gebre otu,
Otu olarak bilinen tomurcuğu yenen bitki, çağla formuna benzeyen ufak tomurcuk ve meyvelere sahiptir ve bunlar tüketilir. Kapari, yani gebre otunun, en çok konservesi yapılırken, turşusu da oldukça çok tüketilmektedir.
ayrıca çayı
Ve tablet halinde olan formları da, faydalarından dolayı tercih edilebilmektedir. Hem hastalıklara yakalanmamak için vücudu güçlendirmekte, hem de birçok rahatsızlığın tedavisinde yardımcı olarak tüketilmektedir.
özellikle
Amerika ve Avrupa ülkelerinde yaygın olarak çorba, pizza ve salatalara eklenen gebre otu, garnitürlere de ilave edilebilmektedir.
gebre otu
Otu nedir? Ülkemizde birçok bitkide olduğu gibi, bu bitki de farklı isimlerde anılmaktadır. Bunlardan bazıları kebere, gebere, geber otu, menginik, kedi tırnağı, Hint hıyarı ve karga kavunudur.
doğayla oldukça barışık olan
Gebre otu, yeşillik alanlarda kendi kendine yetişebilmektedir. Hızlıca güneş ışınlarının ve doğal su kaynaklarının etkisiyle, büyük alanları kaplayarak, çalılıklar halinde yayılabilmektedir.
boyu
Kısa olan gebre otunun, en çok tomurcukları ve meyveleri yiyecek olarak kullanılır ve onlardan da salamura ve turşu üretilir.
bu bitki oldukça güçlü.
Ve uzun ömürlüdür. Doğada yaklaşık olarak yüz elli ila iki yüz sene kadar yaşadığı gözlenmiştir. Çalılık şeklinde gelişen kapari, bir virgül beş eksi iki metreye kadar büyüyebilmektedir.
Gebre otu,
Otu faydaları nelerdir? Faydaları arasında en başta, bağışıklık sistemini güçlendirmesi gelir. Serbest radikaller denen zararlılarla savaşır ve özellikle kanser gibi hastalıklar için koruma kalkanı oluşturur. Demir eksikliğinden dolayı kansızlık yaşayanlar için, içinde demir bulunduran gebre otu, iyileşmeyi kolaylaştırır.
B on iki eksikliğin
Den dolayı da olabilen kansızlık, halsizlik gibi birçok rahatsızlığa da, bu bitki iyi gelmektedir.
vücudumuzun
Yapı taşları olan, hücrelerde oluşabilen hasarlarla mücadele eden gebre otu, aynı zamanda antioksidandır.
neye iyi gelir?
Sorusunun cevaplarından birisi de, cilt problemleridir.
Örneğin sivilce,
Kuruluk, kızarıklık gibi cilt sorunlarınız varsa, gebre otu size yardımcı olabilir. Sistemin daha düzenli çalışmasına yardımcı olarak kabızlık ve genelde kabızlıkla oluşan hemoroid sorununa iyi gelmektedir.
yani gebre otu,
Otu, basur rahatsızlığında da tüketilmektedir.
bar,
Bağırsakları da temizleyen bitki, idrar söktürerek parazitlerden arınmayı hızlandırabilmektedir. Sindirim sisteminde, mide için gebre otu faydalıdır.
özellikle
Ağrı ve kramp için hafifletici etkisi olabilmektedir. Bu tip sorunlar için, bitkiyi çay olarak tüketebilirsiniz. Boşaltım yollarında böbrek zayıflığınız varsa, gebre otundan faydalanmayı deneyebilirsiniz. Cinsel soğukluk için, vücut hormonlarına etki durumu olabilen gebre otunun, cinsel gücü artırdığını söyleyenler de bulunmaktadır.
Yaşlılık belirtileriyle savaşarak, gençlik enerjisini koruma etkisi bulunmaktadır.
Gebre
Otu nerede yetişir? Türkiye'de en çok Ege ve Akdeniz olmakla birlikte, başka yörelerde de yetiştirilmeye başlanmıştır. Keparasir ailesinden olan ve dikenli yapısıyla toplanması biraz zor olan, geçmiş yıllardan bu yana, şifalarından dolayı ilgi çekmektedir.
Evliya Çelebi'nin
Seyahatnamesinde, kaparinin adı geçmektedir. Kuru arazilerde yetişebilen gebre otu, zeytin yetiştirilen çoğu yörede büyüyebilmektedir.
özel
Özellikle böğürtlen çalıları arasından çıkan gebre otu, Afrika ve İspanya'da da yetiştirilmektedir.
Gebre
Otu nerede satılır? Birçok üründe olduğu gibi, internetten satın alınabilmektedir. Ayrıca marketlerde ve organik gıda satan yerlerden satın almak mümkündür.
büyük
Genellikle turşu şeklinde satışı yapılmaktadır. Turşu dışında çayını, reçelini ve kurusunu da ufak bir araştırma yaparak bulabilirsiniz.
Köy
Pazarlarında ise çok daha uygun fiyata bulunabilmektedir. Elbette bunun için, özellikle Ege köylerini ziyaret etmiş olmanız gerekir.
Gebre
Otu nasıl kullanılır, tüketilir?
En yaygın
Tüketilme biçimi, turşu halidir. Turşusunu hazır alabileceğiniz gibi, kendiniz de yapabilirsiniz.
çay olarak
Tüketmek isterseniz, aktarlardan satın alabilirsiniz. Çayın hazırlanma şekli için, önce suyunuzu kaynatın. Sonra kaynamış suyun altını kapatın ve içinde kapari olan bir bardağa ya da French press boşaltın. beş dakikalık demleme süresinden sonra, gebre otu çayınızı süzerek içebilirsiniz. Reçeli de yapılmaktadır. Ayrıca et yemekleri yanında ve pizza üstünde ekstra malzeme olarak tercih edilebilmektedir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
videomuzu.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.